Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Uzun zaman sonra Free Fire Bermuda oynayacağız arkadaşlar, ama burada bir challenge'ımız var. Ne biliyor musunuz? Burada ee, ne yapacaktık? Ee, önümüze gelen ilk silahla tüm maçı oynamaya çalışacağız. Tabii mermisi biterse değiştireceğiz. Mermisi bitene kadar, tabii mermisi bitene kadar üç tane falan sıktım sonra bıraktım değil. Ee, onu sıkacağız sıkacağız. En son mermi doldurmadığı zaman bırakacağız. O zamana kadar sadece bir tane silahla oynayacağız. Yani karşımıza çıkan ilk silahla. Buraya atladım ben. Lan ne oldu? Tekrar açtım. Eyvah, palayla geziyoruz. Mark yedi. Dur lan. Yukarı mı çıktı? Eyvah, silahlar kötü. Ama sanki buraya başka biri girmişti. <gasps> M P beş alamıyor muyum? Arkadaşlar. Ulan bunların mermisi ne? Allah aşkına bir tane zaten vardı. Geri mi kaçtı o? Ya önümdeki muhteşem silah, muhteşem olmasa da. Aa, mermi bitti. M P beş. Nerede bunlar? Şurada var bir tane. Aldık. Aa, burada adam öldürmüştüm. Benim yelek gitmiş mi ki? Neyse, seviye ikisi var. Şu anda burası bitti mi? Sıkan başka yok muydu ya?
Yani arkadaşlar bile bile de harcıyoruz. Oy. Ben niye sıkıyorum ya? Yani <laughs> bile bile sıkıyoruz. Ama yine de silahımızı değiştiriyoruz. Bana kask yok. Aa, şimdi fark ettim. Bana kask lazım. Kask, kask, kask. Heh. Ama insan bir seviye iki verir. Burası neresi? Clock Tower tertemiz oldu. Deyip de bir tane adam çıkarmış. Aa, alan belli olmuş. Alan neresi? Ha, alan şununla gidebiliyor muyum ki? Bununla gidilir mi? Gidilir herhalde. Evet, bayağı da alana gittim. Arkadaşlar bakalım neler bu. Aa, adam var, adam var, adam var ya. Tepeye çıkınca bari sıkayım şu adamı da. Aa, adam bana sıktı. Ben sana sıkacağım, merak etme. Ama yön değiştirdi işte. Yön değiştirmeseydin iyiydi. Aa. Bu önde savaş var. Bana mı sıkıyor o? Bence burası birbirimizi yiyecek bir yer arkadaşlar ya. Ölebilirim. Onlar birbirini yiyecek. Ben de onları yemeye <laughs> geliyorum. Ya da onlar şimdi biri olup bana saldıracak. İyi, mermi bitti. Öldü. Şuradaki ölmüş müydü? Ha, öldürmüş ki. Aa, mermi bitti. Bu da bot herhalde. Silahın mermisi bitti arkadaşlar. Şunu alalım bari de. Bunun mermisi var hala arkadaşlar ya. Şu anda alandayız neyse ki. Ama bir soluk cihazı işe yarar. Bir de çok fazla karmaşa çıktı. Şu anda gelen bayağı olacak.
Ayak. Yanlış silah, yanlış silah. Yanlış silah olsa da öldürüyoruz arkadaşlar ya. beş adam öldürmüşüm. on beş adam kaldı. Ha, seviye iki çanta. Oh, güzel. Arkadaşlar ya. Yemin olsun biraz zorlanıyoruz ama. Soluk cihazı da gelmedi. Böyle önümü <laughs> görmüyorum. Şu ne? Aa, öldü. O zaman kendimi göstermeyeyim. O adam loot yapmaya gelsin. Bitti. O da bitti. Arkadaşlar altı adam öldürdüm. Bence hafife alınacak şey değil bu. Şuraya baksanıza ya. Harita tertemiz oldu. Ben biraz ses açıyorum arkadaşlar. Siz duymuyorsunuz. Ama ben duyuyorum. Tamam, şöyle biraz olsun soluk cihazı. Alan belli olana kadar biraz bekleyelim arkadaşlar. Belki alanı bize verir. on adam kaldı. Yani dokuz. Benim dışımda. Takımda yok zaten. Oh! Bir tane sıktım öldü. Alan geldi. Alan belli oldu. Koş. Arkadaşlar adam var. Sıkalım ya. kırk sekiz saniyede ben onu alırım. O beni alır zaten. Acaba gelmese miydim? Adam yok gibi zaten. Ben doğruca alana doğru gideceğim ama şu anda var ya, şuraya biri pusmuştur. Hele keskin nişancıyla. Buradan gelene vuracaktır. Çünkü burada çok çatışma oldu. Şu anda şurayı siper almıştır. Bunlar ne savaşı yapıyor ya? Allah aşkına neyin savaşı?
Buradan seni alırız. Sonra şuraya şöyle biraz kaçarız. O adam beni görmedi zaten. Bunu da aldım. Aa, üç adam kaldı. Arkadaşlar ne böyle? on tane adam öldürmüşüm, on. Çok açıktayım. Alana doğru biraz koşayım. O bana mı sıkıyor? Anlaşılmıyor ki. Arkadaşlar son kaç adam zaten. Son kaç adam zaten. Bitireceğiz. Challenge'lı da olsa bitireceğiz bu oyunu. Yok ya, airdrop'a gitmeyelim. O biraz bizi açığa çıkarabilir. Alanı bana ver. Şuradakine verdi. Ne yapacağız? Bir çatışma da çıkmıyor ki. Herkes sessiz. Öldü. İyi, on bir mermi. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar çok iyi oynadık. Ama ikinci olursam üzülürüm. Aa, alanda değilmişim ki ben. Koş alana ya. Yanlışlıkla sıktım. Bir de alanda olurmuş adam. Ben şuraya saklanacağım. Ya da saklansam mı ki diyorum da saklanayım arkadaşlar ya. Oha, nereden sıktı? Birinci olduk. Birinci olduk arkadaşlar. Bu ya alıyoruz. Kaç adam öldürdük? on iki adam öldürdük bence. En son onda iki adam öldürmüştük çünkü. Birinci biz oluyoruz. on iki leş. Hasarımız iki bin yüz on üç. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Akın Batı kanalıyla kalın.